Kıymetli hemşehrilerim, sevdiklerimizle kucaklaşabildiğimiz, bayram sevincini yan yana aynı sofrada yaşayabildiğimiz, sağlıklı, huzurlu nice bayramları birlikte geçirmek ümidiyle Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle tebrik ediyor. Sizleri hürmetle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
İnan, inan, inandığın yolda yürü.
Hayırlı bayramlar olsun. Nasılsın, iyi misin abim?
Allah razı olsun başkanım. Çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle bayramın mübarek olsun. Ee, nice bayramlara inşallah kavuşmak dileğiyle, sarılmak, kucaklaşmak dileğiyle hep birlikte.
Bayramınız mübarek olsun.
Allah razı olsun. Sizlerin de bayramınız mübarek olsun başkanım.
Bayramınız kutlu olsun, mübarek olsun inşallah.
Teşekkür ederim.
Bayramınız mübarek olsun inşallah ve sizin nezdinizde tüm üyelerinizin de.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Hayırlı bayramlar diliyorum. Bayram mübarek olsun. İl Başkanımız Davut Gürkan'ın selamlarını size iletiyorum.
Pandemi nedeniyle toplu bayramlaşma programı yapamadığımızdan dolayı siz değerli teşkilat üyelerimizle telefonda bayramlaşıyoruz.
İl Başkanımız Sayın Davut Gürkan'ın da selamlarını iletiyoruz.
Aleykümselam.
Çok selamları var kendisine.
Siz de çok selam söyleyin kendisine.
Aleykümselam.
Pandemiden dolayı gör, görüşemediğimiz için böyle telefonla arıyoruz sizleri. Hem bir, hem bir bayramlaşma hem de herhangi bir sorun varsa bir notumuzu alabiliriz.
Çok teşekkür ederim. İnşallah pandemiden sonra sizleri ziyaret etmek istiyoruz.
Davut Gürkan Başkanımızın selamlarıyla e, sizleri arıyoruz.
Aleykümselam, aleykümselam.
Bayramınız kutlu olsun dedi, selamlarını iletti.
Allah razı olsun.
Cümlemizden
Teşekkür ediyorum.
Sizler bayramınızı kutluyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sizlerin de bayramı kutlu olsun.
Çok teşekkür ederiz bizler de.
Sayın İl Başkanımız Davut Gürkan'ın selamlarını iletmek istiyorum. Siz değerli teşkilat mensuplarımızla bu şekilde bayramlaşmak istedik. İnşallah daha yüz yüze daha güzel sağlıklı günlerde bir araya gelmek nasip olur.
İl Başkanımız Davut Gürkan'ın selamları var. Bayramınızı kutluyor.
Abi bayram mübarek olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Sizlerin de bayramı mübarek olsun.
Amin abi inşallah. İl Başkanımızın, Cumhurbaşkanımızın çok selamları var.
Pandemi şartları bu sene yüz yüze bayramlaşma yapamadık. Telefon üzerinden önceki dönemdeki çalışmış olan teşkilat mensuplarımızı arayıp bayramlarını tebrik ediyoruz.
İl Başkanımızın ve yönetim kurulumuzun selamlarını iletmek ve bayramınızı e, kutlamak için sizleri aradım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizin de bayramınız mübarek olsun.
İl Başkanımız Davut Bey'in selamlarıyla arıyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Size Cumhurbaşkanımızın ve il başkanımızın selamını iletip e, mübarek Ramazan bayramımızı kutlamak için aramıştım.
Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Amin cümleten.
Allah razı olsun. İl Başkanımız Davut Gürkan Bey'in de çok çok selamlarını, bayram tebriklerini iletmek istiyorum.
Ramazan bayramınızı tebrik ediyoruz sizin ve ailenizin.
Çok teşekkür ediyoruz.
İl Başkanımız Davut Gürkan Bey'in de çok selamları var.
Bayramınız mübarek olsun. Allah nice bayramlara ulaştırsın inşallah, tekrarını göstersin.
Bayramımız mübarek olsun efendim. Nasılsınız? İyiyim, siz nasılsınız? Bizler de çok şükür. İl Başkanımız Davut Gürkan Bey'in çok çok selamları var.
Davut Başkanımızın selamıyla beraber arıyorum sizleri. Kendileri çok selam söylediler. Ve bayramınızı mübarek diyoruz. Rabbim sevdiklerinizle birlikte nice hayırlı bayramlara nasip eylesin inşallah.
Bayramınız mübarek olsun. Rabbim nice bayramlara ulaştırsın inşallah.
Bayramınız mübarek olsun. Allah sağlıkla, hayırla nicelerini nasip etsin inşallah. İl Başkanımızın ve tüm arkadaşlarının da selamları, sevgileri var.
İnşallah ben de sizlerin bayramını tebrik ediyorum. Allah nice bayramlara sağlık, huzur ve mutluluk içerisinde yaşasın inşallah diyorum.
Selamünaleyküm Mahmut abi, nasılsın? İyisin inşallah. Hayırlı bayramlar. Davut Başkan'ın da selamları var. Bunun üzerinde kalmasın, onu bir ileteyim Mahmut abi.
Hem il başkanımızın selamını ileteyim, hem de bayramınızı tebrik edeyim diye. İyi, iyisiniz inşallah başkanım.
Bu bayram böyle geçti. İnşallah bir sonraki bayramlarda hep birlikte daha güzel günlerde buluşuruz.
Tabii ki partimizin bayramlaşmalarında görüşürüz inşallah.
İnşallah.
Sizin, ailenizin, tüm ev halkının bayramını sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçirmenizi temenni ediyorum.
Milletiyle kol kola on dokuz yaşında.